Anahtarlar açıkken M lambası devreyi tamamlayamadığı için yanmayacaktır. Akım burada K'nın üstünden, L'nin üstünden geçerek N'nin üstünden geçip devreyi tamamlayacak. Cevap E seçeneği. Lambaların ışık vermesi için hangi anahtarların kapatılması gerekir? Burada bu iki lambanın ışık vermesi için bu anahtarın kapatılması gerekir. Bu anahtarı kapatmamız gerekir ki X anahtarını bu lambamız ışık verebilsin. Dolayısıyla Z'yi burada kapatmaya gerek yok. Kapatırsak da buradaki lambamız kısa devre olacaktır. Cevap X ve Y, C seçeneği. Elektrik devresinde hangi lambalar ışık verir diyor. Bu iki lamba kısa devre yapmıştır. Buradan harflendirdiğimizde aynı harfler var girişinde çıkışında ve T de kısa devre yapmıştır. Çünkü bu noktalar arasında da aynı harfler var. Sadece Z lambası ışık verir. Cevap A seçeneğidir. Bütün lambaların ışık vermesi için öncelikle üreteci devreye bağlamak zorundayız. Ve burada bu lambanın yanabilmesi için bunun devreye bağlanması lazım. Ve bu iki lambanın devreye bağlanması gerekir ki akım üzerinden geçebilsin. Dolayısıyla bütün anahtarların kapatılması gerekir. Cevap E seçeneği. Bütün lambalar ışık vermektedir. Anahtar kapatılırsa eğer bu kısa devre yapar. İki ucunda aynı potansiyel olduğu için. Dolayısıyla Z lambası sönecektir. Cevap B seçeneğidir. Bütün lambaların ışık vermesi için hangi anahtarlar kapatılması gerekir? Bu lambanın ışık vermesi için bir kere devreye tamamlamamız gerekir. İkincisi, devrenin hepsinin ışık alabilmesi için üretece bağlanması gerekir. Dolayısıyla X ve Z'yi kapatmamız yeterlidir. Cevap D seçeneğidir. Burada harflendirdiğimizde görüldüğü gibi Y lambası kısa devre yapıyor. Harflendirdiğimizde B harfi verdik ve P lambası kısa devre yapıyor. Dolayısıyla X, Z ve T lambaları yanmaktadır. Cevap C seçeneği. Bütün lambaların ışık vermesi için gerekli ve yeterlidir. Dolayısıyla burada bu lambanın ışık vermesi için bir kere kesinlikle Y'yi kapatmanız gerekir. Eğer X'i veya Z'yi kapatırsanız buradaki lamba kısa devre olur. Dolayısıyla sadece Y'yi kapatmak gerekli ve yeterlidir. Cevap B seçeneğidir.
Anahtar kapatılırsa dolayısıyla bu noktalar arasında potansiyel fark kalmayacağı için bu noktalar arasındaki bütün lambalar kısa devre olur. Sadece S lambası yanar. Cevap A seçeneği. Bütün lambaların ışık verebilmesi için gerekli ve yeterlidir. Öncelikle bu lambanın yanabilmesi için 2'nin kapatılması gerekir. 2 kapatıldığı sürece dolayısıyla gelen akım burada iki kola ayrılıp tekrar birleşerek bütün devredeki lambaları yakmaktadır. Cevap B seçeneğidir. Diyot akımı sadece bir yönde geçirir ve bu doğrultuda gelen bir akımı geçirmeyecek. Dolayısıyla Z yanmayacaktır. Bu doğrultuda gelen akımı X üzerinden geçecek, P üzerinden geçecek, T üzerinden, S üzerinden geçecek. Ancak ters bağlı olduğu için Y üzerinden geçemeyecektir. Dolayısıyla Z ve Y yanmayacaktır. Hangi lambalar ışık verir? Z ve Y haricindekiler ışık verebiliyor. Cevap E seçeneği. Bütün lambaların ışık vermesi için öncelikle Z'yi kapatmamız lazım ki bu lambamız ışık verebilsin. X'i kapatmamız lazım ki bu lambamız ışık verebilsin. Dolayısıyla Y'yi kapatırsak kısa devre olacağı için Y'yi kapatmayacağız. Ve böylelikle bütün lambalar ışık verebilecektir. Cevap X ve Y, Z'nin kapatılmasıdır. C doğru cevap.